Başar Örgü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu patiğin tabanının yapımını sizlerle paylaşacağım. Kurdelesini ayrı video, tabanı ayrı video. Hepsini birden çok uzun video olmaması için önce tabanı sizlerle paylaşacağım. İpimi mor tercih ettim. Siz başka renklerle de örebilirsiniz. Patik ipi orta kalınlıkta. Tığım üç numara. Hep beraber başlayalım. İlk zincirimi sıktım. yirmi sekiz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. bir, iki, üç çevirmesi için arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir atlıyoruz. Şu dördüncü zincirimizin içine sık iğne örüyoruz. on iki tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç ördük. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinci sık iğnemizde tığımızın üzerine ipimizi aldık. Zincirimize battık. Birden çektik. Şimdi on dört tane ikili trabzan öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci trabzan zincirimizin içine altı tane trabzan dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu parmak ucu için arkadaşlar. Şimdi bu on dört trabzan karşısına on iki sık zincirimiz, sık iğnemizin karşısına sonuna kadar örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, on dört trabzanımızın karşısına on dört trabzan ördük. on iki sık iğnemizin karşısına da on iki sık iğne ördük. Şimdi bu parmak tarafını beş tane sık iğne dolduracağız. Aynı zincirin içine beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şu başladığımız ilk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Şöyle kaydırıyoruz. Bir sıramız meydana çıktı. Şimdi şu altı doldurma trabzanımızın yerine kadar dümdüz trabzan öreceğiz. bir, iki, üç zincir çektik. Zincirin dibine batıp ikili trabzan öreceğiz arkadaşlar. Şöyle şu doldurma yerine kadar dümdüz trabzanımızı örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar trabzanlarımızı ördük. Şimdi şu altı tane parmak ucu trabzanların tepelerine çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu parmak ucu. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar trabzanlarımızı dümdüz öreceğiz.
Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, topuk yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı ördük. Şu beş tane sık iğnemizin tepelerine de çift trabzan batacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane topuk tarafında beş tane çift trabzan batıyoruz. Her bir tane trabzan şey sık iğnenin tepesine çift trabzanımızı battık. Şimdi bu başladığımız zincirin tepesine batıp şöyle kaydırıyoruz. Tekrar şu parmak ucuna kadar bir, iki, üç zincir çektik. Tekrar zincirin dibine batıp ikili trabzanlarımızı şu artma yerine kadar dümdüz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar dümdüz trabzanlarımızı ördük. Parmak ucu artma yerine geldik. Bu çift battığımız trabzanların tepelerine tekrar çift batıyoruz. İki tane çift battık. üç, dört, beş, altı, yedi, Evet arkadaşlar, bir tanesini fazla yapıyordum. Bu sıramızda bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu sırada yedi tane artmamız var. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar dümdüz trabzanlarımızı örüyoruz.
bir, iki, üç. Üçüncü sıramızdayız. Şu artma yerine kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar, topuk yerine kadar trabzanlarımızı ördük. Şu topuk çift battığımız trabzanların tepelerine de çift batıyoruz. Şunu tek batmışım arkadaşlar. Bu başladığımız zincirin tepesine batıp şöyle kaydırma usulü yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çektik. Tekrar zincirin dibine batıp dümdüz trabzanlarımızı örüyoruz arkadaşlar. Sık iğneyi de sayıyoruz. bir, iki, üç. Bu dördüncü sıramız. Şu artma yerine kadar örelim. Dümdüz trabzanımızı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, parmak ucu artma yerine kadar trabzanlarımızı ördük. Şimdi bu dördüncü sıramızda şu kenarda üç çift artmamız var. bir, iki, üç. Şimdi tek batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane tek battık. Şimdi bir tane çift batacağız.
Tekrar üç tane birer batıyoruz. Şimdi üç tane tekrar bu kenara çift batıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi bu artma, topuk artma yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı örüyoruz. Dümdüz buraya kadar örüp gelelim. Topuk artma yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı ördük. Şimdi bu kenarda iki çift batıyoruz. bir, iki. Şimdi tek batıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane ortada çift batacağız. Tek batıyoruz. Şimdi bu kenarda bir de iki tane daha çift batacağız. Bu dördüncü sıramızda iki çift bu tarafta, iki çift bu tarafta, bir çift bu ortada. Şimdi iki tane çift batıyoruz. Bir, iki. İki tane çift battık. Şu başladığımız zincirin tepesine batıp şöyle kaydırdık. Dört sıramız oldu. Bir, iki, üç zincir çektik. Şu artma yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, parmak ucuna kadar trabzanlarımızı ördük. Bu bizim beşinci sıramız. Beşinci sıramızda şu ortada tek bir tane arttırıyoruz.
Bir tane arttırdık. Şu topuk yerine kadar örelim. Dümdüz trabzanlarımızı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, topuk artma yerine kadar ördük. Bu kenarda bir tane arttırıyoruz. Bir çift batmamız var. Şimdi tek örüyoruz. Burada bir çift batmamız var. Bir kenarda, bir ortada, bir şu kenarda. Beşinci sırada üç tane çift batmamız var. Hızlı hızlı örüyoruz. Şu başladığımız zincirin tepesine batıp şöyle kaydırıyoruz. Bir sıramız kaldı. bir, iki, üç zincir çektik, dibine battık. Şuraya kadar örelim. Dümdüz trabzanlarımızı gelelim. Evet arkadaşlar, parmak ucuna kadar dümdüz trabzanlarımızı ördük. Şimdi burada tek bir tane çift batmamız var. Bir tane çift batıyoruz. Dümdüz trabzanlarımızı örüyoruz sıra sonuna kadar. Şu topuk artma yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, topuğa kadar dümdüz trabzanlarımızı ördük. Bu son sıramızda topuk tarafında da bir tane çift batmamız var. Şimdi bir tane çift battık. Ondan sonra dümdüz örüyoruz. Bu altıncı sıramız. Son sıramız.
Başladığımız zincirin tepesine battık. Şöyle kaydırdık. İpimizi kopartmıyoruz. Tabanımız bitti arkadaşlar. altı sıradan oluştu. Şimdi tabanını ördük. Öbür videomda şu kurdeleyi paylaşacağım sizlere. Üçüncü videomda da patiğin üst tarafını sizlerle paylaşacağım. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.